Çünkü basın açıklamasını arkadaşımız Yunan Çetin yapacak. Buyurun.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Uluslararası emperyalist güçlerin Orta Doğu'ya ilişkin planlarının maşası olarak devreye soktukları IŞİD başta Irak ve Suriye olmak üzere gittiği topraklara ölüm saçmaya devam ediyor. Bugün IŞİD denilen çete Kürt, Türkmen, Ezidi, Arap, Alevi binlerce insanı katlediyor. Yaşam alanlarını koparıyor, insana yakışır bir yaşam hakkını ellerinden alıyor. Emperyalizmin hegemonya savaşının parçası olarak gelişen yeni Orta Doğu'yu dizayn etme sürecinde öne çıkan Irak ve Suriye'de bugün iç savaş, emperyalist güdümlü çete IŞİD tarafından kanlı bir katliama dönüşmüştür. Kendi ilkel anlayışı dışarıda kalan herkesi acımasızca katleden IŞİD, insanlığı ortak değerlerine, yaşam hakkına, kadının özgürleşmesine, çoğulcu yaşam hakkına, kendi geleceğini belirleme iradesine saldırmaktadır. Türkiye emekçileri, demokrasi güçleri ve halkın çağrıya kulak vermiş, tüm illerde insanlık direnişini büyütmek için sokağa çıkmıştır. Kendinden olmayana, iktidarına biat etmeyene, her türlü baskı ve şiddet reva gören AKP'nin ileri demokrasi anlayışı savaşa, ölüm saçan çetelere ve işbirlikçilerine karşı sokağa çıkan halka yönelik devlet şiddetine dönüşmüştür.
Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP. Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP. Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP.
Bir kez daha görülmüştür ki IŞİD sadece dışsal tehdit değildir. AKP'nin içeride toplumsal muhalefeti sindirmek, korkutmak, baskı altına almak için kullandığı mezhepçi, faşist zihniyetin bir aracı ve yansımasıdır. Halkların eşit ve özgür temelde ve barış içinde yaşama taleplerini polis ve silahlı çetelerin saldırısıyla bastırmaya çalışan, yıllar sonra askeri sokağa taşıyan, sokağa çıkma yasağını ilan etmekten çekinmeyen AKP'nin tekçi, otoriter, faşizan politikalarının bir ürünüdür.
Her geçen gün geriye dönülmez tahribatlar oluşturan, halkları birbirine düşman eden AKP'nin savaş politikalarının emekçilere, insanlığa ve halklarımıza hiçbir yararı yoktur. Emekçiler savaş politikalarından yana olamaz. Kobane'de ölüm kalım mücadelesi verenlerin katliamına sessiz kalamaz. Çünkü bugün sadece Kobane değil, eşit, özgür, demokratik bir ülkede barış ve kardeşlik içinde yaşamak isteyen herkes abluka altındadır. Demokratik çözüm sürecinin sona erdirilmesi, iç savaş riskinin adım adım büyütülmesi, yeni Roboskiler, Sivaslar yaşanmasına neden olacaktır. Bu savaş, kışkırtıcılığı karşısında AKP'nin savaş politikalarına dur demek, emekçiler için tarihi bir görevdir. Emekçiler bu ülkenin kadim halklarının çocukları olarak bu topraklarda kardeşliğin ülkesini korumak için eşit, özgür bir şekilde yaşamanın kavgasını vermelidirler.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Faşizme karşı omuz omuza!